Bir çocuk hızla bir sokağa koşar, orada arabasının yanında duran bir kızın yanına gelir. Korkmuş bir halde kıza yardım etmesi için yalvarır. Kız, çocuğun arabaya oturmasına izin verir, kendisi ise dışarıda ayakta bekler. Çocuk arabaya biner binmez hemen bir su şişesini alır ve cebinden küçük bir paket çıkararak şişenin içine bir şey karıştırır. Kız her şeyi fark eder ama sessiz kalarak ne olduğunu anlamaya çalışır. Bir süre sonra bir adam gelir ve kıza "Buralarda bir çocuk gördün mü?" diye sorar. Kız zekice bir yönü gösterir ve adam o tarafa doğru koşar. Adam gittikten sonra kız arabayı açar, çocuk dışarı çıkar, kıza teşekkür eder ve tekrar arabaya oturur. Kız da araca biner ve çocuğu dikkatlice izlemeye başlar. Birkaç saniye sonra kız susamış gibi yapar. Aynı su şişesini alır ve içiyormuş gibi davranır. Ardından aniden bayılmış gibi yapar ve koltuğa yığılır. Bunu gören çocuk hızla cebinden kızın parasını alır ve arabadan iner. Giderken aynı adama el işareti yapar. Adam gelir, parayı alır, sayar ve tekrar çocuğa verir. Sonra baygın haldeki kızı arabadan alır ve biraz uzağa şüphe çekmemek için. Bir süre sonra ikisi tekrar arabaya döner. Çocuk parayı adama verir ve birlikte sevinçle saymaya başlarlar. Tam o sırada kız gözlerini açar, suyu tükürür ve cebinden gizli bir anahtar çıkararak arabayı içeriden kilitler. Şimdi çocuk ve adam panik içinde kapıları açmaya çalışırlar ama başaramazlar. Kız ise gayet sakin bir şekilde telefonunu çıkarır ve polisi arar. Böyle cesur ve zeki bir kıza bir beğeni ve abone kesinlikle şart.